Merhabalar, Sinan Şensivas'la Emlak Rehberi'nin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde biraz daha farklı bir akışımız var. Üç tane konuğum olacak. O üç tane konuğumla farklı farklı konular konuşuyor olacağız. Çok önemli konular konuşuyor olacağız. İlk ama şundan başlamak istiyorum. Bu yükselen gayrimenkul fiyatlarıyla beraber hükümet veya işte baktığınız vakitte devlet çeşitli önlemler almaya çalışıyor. Biz şeyi gördük, hani bu ilan sitelerinde verdiğimiz ilanların kontrolü, aynı zamanda tapu tarafında yapılan ikili kontrolleri gördük. Yüksek fiyatlı satışları kontrol etmek için olan kontrolleri gördük bir nebze. Seçimlerle beraber sanki biraz bir ara verilmiş gibiydi. Seçimler bitti ve akabinde daha sert önlemler görmeye başlayacağız. Bunların önemli örneklerinden bir tanesi de Ankara'da yaşanan örneğimiz. Şöyle ki ilk durumda Ankara'da, Mamak'ta çevredeki konutların fiyatları 2.1-2.3 milyon civarında değişen bir yerde gayrimenkul danışmanı meslektaşımız ilanı 3 milyon, 3 milyon 850 bin lira gibi bir seviyeden giriyor. Tabii orada soru işareti var. Acaba işte mal sahibi mi o fiyattan girdiriyor ya da emlakçı gayrimenkul danışmanı ilan alabilmek için mi acaba yüksek fiyattan giriyor? O bir soru işareti. Ama sonucu önemli. Bu girilen yüksek fiyattan sonra da akabinde gayrimenkul danışmanına neredeyse 350 bin lira civarında bir ceza geliyor. Bu neden önemli? Çünkü biliyorsunuz bu her zaman yaşadığımız şey, hatta bunun böyle videoları, esprili videoları da ortaya çıktı. Biri işte bir sitenin içerisinde biri 2 milyona ilan koyuyor. Biri onu görüp 2.1, 2.3, bir an bakmışsınız fiyatlar artmış. Tabii bu fiyat artışının bir sebebi baktığınız vakitte çevre etkenleri. Diğer bir etken daha bakıyorsunuz, o da gayrimenkul danışmanlarının ilan alabilmek için Bu sefer fiyatları yüksek ilanlar çıkıyor olması. Bu bir diğer bir sebep de o. Bunun üçüncü bir sebebi, aslında bu sebepleri sayısını arttırabiliriz. Bunun üçüncü bir sebebi de baktığınız vakitte yaşadığımız enflasyonist ortam, hani hem inşaat üretim maliyetlerinin artıyor olması, gayrimenkul üretim maliyetlerinin artıyor olması. Diğer bir sebep de arsa fiyatlarının artıyor olması. Bunların hepsini bir arada tuttuğunuz, bir araya yan yana getirdiğiniz vakitte şu anda karşılaştığımız yüksek fiyatlara geliyoruz. Şimdi bu tek Türkiye'nin problemi mi? Bu maalesef tek Türkiye'nin problemi değil baktığınızda. Çünkü baktığımız birçok şey, aslında dünyada da bir enflasyon var. Her ne kadar bizim kadar olmasa bile, bizimkinin çok altında olsa da dünyada da bir enflasyon var. Aynı kriz ortamı baktığınızda işte gıda krizi vesaire, bu koronadan çıktığımız vakitteki durumdan ötürü yaşanan bir kriz ortamı var dünyada. Tabii bizden çok daha hafif yaşıyorlar, orası ayrı. Şimdi buradan dünyanın öbür ucuna Ankara'dan New York'a gidelim. New York'ta bakalım devlet veya New York Belediyesi nasıl bir önlem almış, ona bakıyor olacağız. Şimdi New York'a geldiğimiz vakitte New York'taki ortalama kira fiyatları 5800 dolarlar civarına çıkmış durumda. Türk lirasıyla çarptığınız vakitte çok inanılmaz bir rakama ortaya çıkıyor. Belki görmüşsünüzdür New York'ta veya New York'taki belgesellerde, videolarda insanlar kutu gibi yerlerde yaşıyorlar. Tabii çok güzel normal yaşayan insanlar da var tabii ayrı olarak ama eğer geliriniz çok yüksek değilse bu sefer Singapur'da yaşanan gibi çok yüksek kiraya sahip olan şehirlerde yaşanan gibi küçük metrekareli yerleri tercih ediyorsunuz. Şimdi burada New York Belediyesi kira fiyatlarını kontrol edebilmek için, belki de yaşayan New Yorkluları biraz daha nefes aldırabilmek için farklı bir çözüme gidiyor. Orada kısa dönem kiralama yapan firmalara çeşitli zorluklar önlerine getiriyorlar. Nedir bu? İlk başta hani bildiğimiz firmalar bunlar, işte bir gün, iki gün veya işte orta vade kiralama yapan firmalar, hani işte otellere muadil hizmet veren firmalardan bahsediyorum. Bu sefer New York Belediyesi nasıl bir çözümle ilerliyor? 30 günün altında kiralama yapacak olan mülk sahiplerine muhakkak New York Belediyesi'nin sistemine kayıtlı olma zorunluluğu getiriyorlar. Böylelikle ne oluyor? Hani kayıtlı olmanız gerekiyor. Kayıt için istedikleri evraklar ve yetkinlikler tabii sayfa sayfa, onlar da işi zorlayacak kısımlardan bir tanesi. Ama asıl işi daha zora sokan kısım şu. New York Belediyesi'nin şöyle bir şeyi var, dipnotu var.
Eğer 30 günün altında kiralama yapıyorsanız ev sahibi de muhakkak evin içerisinde yaşıyor olmalı. Kiracı olarak kısa dönemde gelecek olan kiracılar maksimum 2 kişi olabilir. 2'nin üzerinde kiracı kabul etmiyorlar. Bu neden? Çünkü genelde işte bu kısa dönem kiralama yapılan evlerde partiler vesaire çok insanın kalması durumunda çevredeki insanların veya apartman sahiplerinin apartmanda yaşayan sakinlerin yaşadığı problemler ortada. Hatta şöyle şeyler geçiyor işte bazı apartmanlarda apartman sakinleri evin içerisinden daha fazla kısa dönem kiralama olduğundan ötürü kimse kimseyi tanımıyor, kimlerin içeri girdiğini bilmiyorlar gibi bir de işin içerisinde güvenlik problemi ortaya çıkıyor. Ne demiştik? İki kişinin üzerinde kabul edilmiyor. Eğer iki kişi olacaksa da evin içerisinde mal sahibinin, ev sahibinin muhakkak bulunması gerekiyor. Diğer bir konuda kiracıların evin her bölümüne ulaşabiliyor olması. Bu da enteresan bir durum çünkü siz ev sahibisiniz, evde bir odada yaşıyorsunuz. Sizin odanıza da girebilmeleri gerekiyor baktığınız zaman kiracıların. Gerçekten soru işareti. Şimdi kısa dönem kiralama yapan firmaların buna geldiği bir karşı cevap var. O da işte hani turizmi engelliyorsunuz, yeterli otel kapasitemiz yok. İşte kısa dönemli kiralamalar aslında baktığınızda da bir çözüm otel bulamayanlar için gibi bir şey var. Karşı bir söylem var. Ama dediğim gibi artan kira fiyatları, artan konut fiyatları sırf bizim problemimiz değil. Aynı zamanda dünyanın da problemi. Tabii bizim kadar çok etkilenmiyorlar baktığınızda ama tabii New York'ta bakın 5800 dolar ortalama kira bedeli gerçekten çok yüksek, bir New Yorklu için bile yüksek. Baktığınızda diğer şehirlerde de örnek veriyorum işte Miami'de kısmen bazı binalarda belli seviyelerde kısa dönemli kiralamaya izin veriyorlar gibi soru gene önlemler alınmaya çalışıyor. Çünkü kısa dönemli kiralama baktığınızda kısa dönemli kiralama iyi bir gelir kaynağı, iyi bir pasif gelir kaynağı ama aynı zamanda kira fiyatlarını arttıran bir etmen. Diğer 5-6 tane maddenin yanında asıl o diğer 5-6 maddenin de aslında müdahale edilmesi gerekiyor ama en müdahale edecek kısım bu olduğu için belediyeler veya devlet, hükümet buradan el alarak devam ediyor. Şimdi gene New York'tan gelelim Türkiye'ye. Biliyorsunuz şimdi New York'taki kiralardan bahsettik. Şimdi de Türkiye'deki kiralardan bahsedelim. Genel itibariyle mal sahipleri baktığınızda ilk kiralama kontratını imzalarken problem ve sıkıntı yaşamamak için sonrasında kiracılardan bir tahliye taahhütnamesi istiyorlar. Ve genel itibariyle baktığınızda, uygulamaya baktığınızda tahliye taahhütnamesi boş olarak imzalanıyor kiracı tarafından ve sonrasında da bu iki taraf arasında yaşanan uyuşmazlıklarda dava konusu olabiliyor. Ben işte boş bir tahliye taahhütnamesini imzaladım. Bu nasıl bir sonuç alır gibi davalara konu oluyor. Artık bu noktada kesinleşti. Şimdi sevgili dostum Avukat Mürsel Yiğit'in bu konuyla ilgili bir videosu var. Onu hızlıca izleyelim.
Yargıtay kararı üzerinde konuşacağız. Yargıtay'ın yerleşik uygulamalarında ya da Bölge Adliye Mahkemesi'nin yerleşik uygulamalarında yerel mahkemelerin de devamlı şekilde verdiği kararlar doğrultusunda tahliye taahhütnamelerinde üzerindeki tarih ve adres kısımları boş olarak verilmiş olsa dahi altındaki imzanın kiracıya ait olması durumunda tahliye taahhütnamelerine dayalı olarak tahliye davaları açılıp davalarda tahliye kararı verilebiliyor. Yargıtay'ın bu konudaki gerekçesi de şu: bir evrakın altına siz imzanızı atmışsanız ve üzerindeki tarihleri boş bırakmışsanız buradaki kısımda sonradan doldurulabileceğini bilerek ve kabul ederek imza atmış olduğunuz kabul ediliyor. Dolayısıyla evrakın altını imza attığımızda üst kısmın boş olması evrakın geçersizliği nedeni anlamına gelmiyor. Altındaki imza kiracıya aitse ya da herhangi bir evraktan da bahsediyorum onu, altına bir kağıdın altına imza attığınızda üzerindeki boşluğun sonradan doldurulabileceğini bilerek ve isteyerek atmış oluyorsunuz. Dolayısıyla tahliye taahhütnamesi bu anlamda geçerli oluyor.
Çok teşekkürler Mürsel. Mürsel'e çok teşekkürler. Gördüğünüz üzere boş bir tahliye taahhütnamesi imzalıyorsanız onun kanunen bir geçerliliği var. Bunu davaya konu ettiğiniz vakitte ortaya çıkacak sonucu avukatımız Mürsel Yiğit belirtti. Şimdi dediğim gibi çok fazla şey yaşıyoruz, çok fazla uyuşmazlıklar yaşıyoruz. Kiracı ve ev sahipleri arasında çok normal. Bunun üzerine çokça konuştuk zaten. Hep beraber de yaşıyoruz bunu. Bu hep dünyayı hep beraber yaşadığımız için, bu ülkede hep beraber yaşadığımız için bu problemle hep beraber problemle karşılaşıyoruz. Buna benzer problemlerle karşılaşıyoruz. Diğer bir konumuz ise değişen sit alanları. Şimdi genel olarak dönemsel olarak sit alanlarında devlet nezdinde veya işte planlama ofisleri nezdinde sit alanlarında değişiklikler yapılabiliyor. Bunun baktığınız vakitte her şehirde bir örneği var. Bunlar işte planlı uygulamalar, plansız uygulamalar vesaire diye değişiyor ama bunun detaylı bir videosunu alacağız biraz sonra sevgili şehir planlamacısı arkadaşım Sait Umut Akıner'den. Şimdi Urla Özbek'te bir sit kademesi değişim var. Bunun sebeplerini, ne zaman alındığını bir de Umut'tan dinleyelim.
Urla Özbek Mahallesi'ndeki sit derecesinin değişmesiyle alakalı bilgilendirme yapmak istiyorum. Mevcut durumda kesin korunacak alan olan, yani eski tabiriyle birinci derece sit alanı olan Özbek Mahallesi'nin sit derecesi değiştirilerek nitelikli doğal koruma alanı ve sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak tescil edilmiştir. Yani sit derecesi eskiden birinci derecede koruma gerektiren bir sit alanı iken artık ikinci ve üçüncü derece dediğimiz eski tabiriyle, yeni tabiriyle biraz önce belirttiğim gibi yeni sit dereceleri tescili sağlanmıştır. Bu geçtiğimiz ay 1 Eylül 2023 tarihli 32.296 sayılı resmi gazetede 180. sayfada yayınlanmıştır. Bu bilginin ardından da Urla Belediyesi'nin halen internet sitesinde askı ilanlar olarak belirlenen bölümde Özbek Mahallesi'ne ait kıyı kenar çizgisinin tescili yayınlanmıştır. Sit derecesinin değişmesi, kıyı kenar çizgisinin oluşturulması bize yeni imar planlarının yapılacağı anlamını taşıyor. Çünkü Eylül'ün 1'inde değişen sit alanları derecesi, Eylül'ün 5'inde kıyı kenar çizgisinin tespit edilmesi gibi konular yapılacak olan koruma amaçlı imar planına altlık teşkil etmektedir. İlerleyen günlerde buraya yapılacak olan 5000'e 1000 ölçekli koruma amaçlı imar planlarını göreceğiz anlamına geliyor. Koruma amaçlı imar planları bölgenin koruma kullanma dengesi içerisinde yapılmış olan imar planları olarak karşımıza çıkacak. Buraların imara açılması tabirini ranta açılıyor olarak yorumlamamak gerekiyor. Bölgenin koruma kullanma dengesinin, tekrarlıyorum, sağlanarak koruma amaçlı imar planı yapılacak ve beklenen, yıllardır beklenen süreçlerin artık imar planı olarak hayatımıza girmesi hedeflenmektedir.
Sevgili dostum Umut'a da çok teşekkürler. Gördüğünüz gibi biraz daha farklı bir program yapıyoruz bugün. Çeşitli haberlerle biraz daha daha böyle güzel ve aktif hale getiriyoruz programı. Şimdi bundan sonraki durağımız da Kıbrıs. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'deki artan kira fiyatları veya artan gayrimenkul fiyatları ve düşük oranda arttırılan kira fiyatlarından ötürü yaşadığımız problemlerden bahsettik zaten. Bu demin kiracı ve mal sahibi, ev sahipleri arasında yaşanan problemlerden bahsettik. Bunun için diğer bir çözümde, yatırımcıların bulduğu diğer bir çözümde farklı ülkelere yatırımlar yapıyor olmak, gayrimenkul yatırımı yapıyor olmak. Şimdi de sevgili dostum Çağatay Demirayak'tan, sevgili abim Çağatay Demirayak'tan Kıbrıs'la ilgili bir videomuz var onunla beraber çektiğimiz. Şimdi onu dinliyor olacağız.
Yatırımcılara farklı bir vizyon katabilmek, siz birebir gözlemlemiş hem bir danışman hem de bir gayrimenkul yatırımcısı olarak çok çok kıymetli yorumlarınız bizim için. Bir de diğer bir konuya gelelim, Kıbrıs.
Kıbrıs. Şöyle, aynı pişmanlığım Kıbrıs'la da ilgili var. Kıbrıs dediğimiz zaman özellikle bizim yaşımızdaki insanlara Kıbrıs dediğimiz zaman hiç, ben Kıbrıs'a gidiyorum dediğim zaman insan ne derler? Ha, kumara mı gidiyorsun derler, değil mi? Hep öyle bir algı oluşmuş. Ama Kıbrıs öyle değil. Ya açıkçası Kıbrıs çok değişmiş. Kıbrıs'a özellikle gördüğüm, yani kendi tespitlerimden bahsediyorum. Yani teşbihte hata olmaz, yanlış olursa da bizi dinleyen, seyredenlerden özür dilemiş olayım. Kıbrıs mali çok değişmiş. Kıbrıs'ta çok güzel bir düzen var. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti yani muhteşem işler yapmış açıkçası. Yani kurallı bir ülke, efendime söyleyeyim çok güzel yatırımlar yapmış. 25 tane üniversite var, hastaneler var. İşte yabancılar buraya geliyor ve özellikle bu Avrupa'daki enerji krizinden sonra, Avrupa'nın enerji konusundaki pahalılaşmasından sonra birçok ülkeden özellikle emekliler Kıbrıs'tan gelip gayrimenkul almışlar. Eskiden Kıbrıs'tan bu kadar çok gayrimenkul alımı olmazdı. Şimdi yaşayan çok var. Yani sadece bunlar emekliler değil, sağlık turizmine gelen çok var. İşte tüp bebek merkezi var. Efendime söyleyeyim saç ekimleri orada da çok yaygın, estetik orada da çok yaygın ve bununla ilgili çok insan Kıbrıs tercih ediyor. Kıbrıs'ın halen havası çok temiz, halen toprağı çok temiz ve halen denizi çok temiz. Kıbrıs'ın Kuzey Kıbrıs'ta sadece 112 tane denize girilebilir temiz bölge var. 112 tane temiz bölge. Denizi pırıl pırıl, hiç kirlenmemiş. Bunu tabii ki gayrimenkulde de iyi gören Kıbrıs firmaları bununla ilgili çok güzel projeler yapmışlar. Bence Kıbrıs'ta şu an eskiden ben Kıbrıs'tan 40-50 bin pound'a yerler alınabiliyordu. Şimdi Kıbrıs'ta fiyatlar tabii ki tüm dünyada olduğu gibi daha yükseldi. Mesela 100-110 bin poundlara son derece güzel, çok modern projeler içerisinde stüdyolar, 1+1'ler daha 130-140 bin poundlar alınabiliyor. Ve bunlar açıkçası aldıktan sonra yine boş kalmayacak olan daireler. Yani orada da kiracı sıkıntısı yok. Çünkü Kıbrıs otelleri kumarhaneye gelen insanlar için yetmiyor. Onlar Airbnb tarzı kiralıyorlar, tutuyorlar.
Yani Kıbrıs'ta da çok büyük potansiyel var. Zaten son zamanlarda fark ettiysen özellikle Türkiye'den de her ofisin, her gayrimenkul ofisin Kıbrıs uzmanları türemeye başladı.
Aynen öyle.
Biz Kıbrıs'a da gittik. Kıbrıs'ta da çok güzel bir partnerimizle çalışıyoruz. Kendisinin de ismini anmış olalım. Aylin Pelin Onar, sevgili dostumuz ve onun ofisi. Bizim oradaki işlem partnerimiz, ortağımız. Biz bütün müşterilerimizi kendilerine yolluyoruz ve çok güzel hizmet alıyoruz onlardan. Ve onların tavsiyeleriyle ben hem Magosa bölgesinde, Magosa İskele bölgesinde, hem Girne Esentepe bölgesinde, oradaki golf sahasına yakın bölgede yatırımlar yaptım. Yaptığım yerlerin, geçen sene aldığım bir yerin fiyatı daha proje bitmeden 2 katına çıktı döviz bazında. Bu fırsatlar halen devam ediyor. Ama yine bunu seyreden dostlarımız diyecekler ki yani orası da bir Türkiye'ye döner mi? Orada imar limitli, sit alanlarını izni vermiyorlar. İmar izni vermiyorlar. Dolayısıyla kurallar birazcık daha orada işliyor ve Kıbrıs dediğim gibi yavru vatan olmakla birlikte Kıbrıs giderek yavru Dubai'ye doğru gidiyor. Çok iyi bir potansiyeli var ve daha da gidecek. Bizim iki tane hedef pazarımız var. Bunlardan bir tanesi Dubai, yani Birleşik Arap Emirlikleri. İkincisi de Kıbrıs. Bununla ilgili çok teklif geliyor. Gürcistan'dan arıyorlar. Efendime söyleyeyim Yunanistan'dan zaten orada çalıştığımız dostlarımız var. Amerika'daki Remax olmamdan kaynaklı, Remax marka elçisi olmamdan kaynaklı çok irtibatlılar ama biz en iyi iki pazarın Dubai ve Kuzey Kıbrıs olduğunu biliyoruz. Sana da tavsiyem Kıbrıs'a bir yerden gir. Dubai için 250 bin dolar yeterli, yani minimum, yani ondan aşağısı olmaz. Ama Kıbrıs için vadeli de ödeme şartları var. Şu anki projelerde hep genelde vadeli ödüyoruz. Yani yaklaşık bir 30-35 bin pound'u cebinde olan her müşterinin, her dostumuzun yani 1 milyonluk bir girişle çok kendilerine güzel yerler alabilirler. Bunu isterler kendilerini tutabilirler, ister kiraya verirler, isterler gittiklerinde kullanırlar, yazları isterler kullanmazlar. Çok büyük fırsatlar var. Yani diyelim ki 110 bin pound'u, 110 bin pound aldığı zaman işte çarpın dolar 33 lira ne kadar yapıyor 100 bin pound? İşte rakam belli. 3,5 milyon lira.
3 milyon gibi bir şey yapıyor. Evet.
3,5 milyon lirayla İstanbul'da biz hiçbir şey alamayız.
Hiçbir şey alamadım. Burada da
Hiçbir şey alamayız. Mümkün değil. Ama orada sıfır, normal bir sosyal tesisli, tertemiz bir proje içinde kendinizin evi olabilir.
burada
Gittiğiniz zaman orayı kullanırsınız. Gitmediğiniz zaman oradan kiranızı alırsınız. Hani İngilizce'de bir söz vardı. It's good to be true derler. Yani o kadar iyi ki gerçek mi gerçekten? Gerçekten böyle. Çünkü ben bunu kendi üstümde denedim. Kendi üstümde denemediğim hiçbir gayrimenkul zaten çevreme ve arkadaşlarıma, dostlarıma, danışmanlarıma bahsetmedim. Ofisimizden 20'ye yakın danışmanımız kendisine oradan yer aldı. Yani Kıbrıs'tan yer aldı.
Bunu seyreden Remax'ler ve diğer markalar Kıbrıs'a saldıracak. <laughs> Durum böyle.
Çağatay, çok çok teşekkür ederim. Hepsi çok kıymetli bilgilerdi. Bu arada sohbetimiz tadı damağımızda kaldı. Bunun birkaç farklı halinde yapacağız. Siz zaten
Yapalım mutlaka. Senin yerin bende çok iyidir. Ben seni çok seviyorum. Eşin Yasemin Hanım'ı da çok severim. Ondan sonra bizim Remax'teki eğitmenimiz daha önce birlikte çalıştık. Dolayısıyla bu tür sohbetlerde yer almaktan ben de çok mutluluk duyuyorum.
çok teşekkürler Çağatay Bey. Vaktiniz için çok teşekkürler. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olasın.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakın Ankara'ya gittik, oradan New York'a gittik. Oradan Urla Özbek'e döndük. Sonrasında bir kira ve tahliye taahhütnamesi üzerine konuştuk. Şimdi de Kıbrıs üzerine konuşmuş olduk. Biraz böyle bir dünya turu yaptık. Bunların hepsi, bu arada konuştuklarımızın hepsi bunlar kafanızda özellikle bir soru işareti yakmak ve sizi bir yatırım yaparken sorguluyor olmak için, aynı zamanda yatırım yaparken, kiralama yaparken kendinizi koruyor olmak için çeşitli bilgiler vermeye devam ediyor olacağız. Verdiğimiz bütün bilgiler sorgulamanız için, yatırım yaparken sorgulamanız için yatırım tavsiyesi değildir efendim. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Esen kalın.